Herkese merhabalar. Sayın Bayram Hocam, Sayın abim, okuldan da abim büyüğüm, Sayın Başkanım, Salih Başkanım, Sayın Hazirun, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Dünya Okyanuslar Günü etkinliğini düzenlemiş olduğu için TÜDAV Vakfı'na e, teşekkür ediyorum. E, bilindiği üzere e, dünyanın oksijen kaynakları fitoplanktonlar, deniz, denizel bitkiler olup atmosferdeki oksijenin büyük çoğunluğu, bilimsel araştırmalara biraz göz attım. yüzde elli ve yüzde yetmiş arasındaki oran neredeyse e, okyanuslar tarafından e, karşılanmakta. E, bizler ormanlarımızı genişletme, ağaçlandırma yoluyla oksijen kaynaklarını çoğaltabiliyoruz. Fakat okyanuslar için yapmamız gereken temel konu e, okyanusları korumak. Küresel ısınmayı önlediğimiz, okyanuslardaki yaşamı devam ettirdiğimiz sürece tabiat kendi içinde yenilenmektedir. Ee, İnsanoğlunun tahribatını son yüz yüz elli yılda sanayi devriminden beri yaşıyoruz. Ee, denizlerin korunması, denizden ekmeğini kazanan bizler için çok önemlidir. Ee, malumunuz son dönemde yaşadığımız pandemi sürecinde de tüm dünya ülkeleri, insanlar e, tabiri caizse pause düğmesine bastı. Tabiat bizi insanların etkisinden uzak bir dönem yaşadı. Belki de bu dönem ileride akademik çalışmalara, araştırmalara bir denek olacaktır. Tüm insanlar bu salgından tabiata karşı sorumluluklarımızı, gıda, çılgınlığa varan tüketim, tatil, eğitim, iş, sosyal ilişkiler, hatta tasarruf alışkanlıklarımızı tekrar gözden geçirip e, yeni bir dönemi belki de e, önümüze getirmektedir. E, bunun yanında e, hem siyasiler, hem dünya yönetenler, idareciler, kalkınma, eğitim, sağlık politikalarını, e, küresel e, politikaları yeniden gözden geçireceğini ben e, ümit ediyorum ve bekliyorum. E, yirmi birinci yüzyılında uzay çağında yaşadığımız bu yüksek teknolojide insanoğlu resmen bu dönemde teknoloji e, ters köşeye kaldı. E, büyük bir e, yıkımı hiç beklemediğimiz bir yerden yaşadık. E, bu süreçte insanoğlunun yıkıcı etkisinden uzak, tabiat nispeten kendini yeniledi. Bunu gördük. E, kısa zamanda tabiat ananın gene cömert yüzünü göstereceğini de ben bekliyorum, umuyorum. İnsanoğlunun son yüz elli yıldır tabiata orantısız kullandığı güç, kaynaklarını sınırsızca tüketmesi, sorumsuzca e, doğadaki kirlilik, e, bunun karşılığında maalesef insanoğlu belki de bu pandemiyle yaşamış oldu. E, Tabiatın belki de bizlere bir ce- cevabı oldu. E, siz insanoğlu durmaya niyetiniz yok ama benim size tahammülüm kalmadı diye bir e, dönemi yaşadık. Dünya artık ne gereksiz tüketimi ne de gereksiz nüfus artışını, gerek, gereksiz yere kaynakların tüketilmesini kaldıramıyor. Bu süreçten gerekli dersimizi almış olarak yeni bir temiz sayfa açıp hem bireysel işlerimizi, iş dünyamızı, sosyal hayatımızı, tabiata karşı sorumluluklarımızı yeniden düzenlemeliyiz. Bu sürecin e, dünya denizlerine, okyanuslara olan e, sorumluluklarımızı bir daha gözden geçirmek için bir e, sebep olduğunu ben e, e, düşünüyorum. Özetle mevcut sistem sonumuzu getirmeden son noktayı artık koymalıyız biz denizciler olarak. Şimdi ben tabii e, Deniz Ticaret Odası Yönetim Kurulu yedek üyesiyim. Bunun yanında KOSTER Derneği'nde Genel Sekreteriyim. Şimdi de denizcilikteki sek, e, denizcilik sektöründeki e, okyanuslardaki durumumuzu ve sektörün e, dünya okyanuslarına olan faydalarını, etkilerine hem etkilerimiz var hem faydalarımız var. E, şimdi malum üzerine denizcilik sektörü e, hem gemiler ve deniz araçları dünyada tüketilen fosil yakıtlarının yaklaşık yüzde beşini kullanmaktadır. E, yılbaşında yürürlüğe giren Uluslararası I M O e, iki bin yirmi Low Sülfür Regülasyonu ile gemiler düşük sülfürlü yakıtları kullanmak zorunda kalmışlardır. E, scrubber cihazlar veya yakıt türevlerinin değişimiyle e, yüksek maliyetler ödeyerek karbon kükürt salınımını düşürmüşlerdir. Bir anlamda gemiler, denizcilik sektörü nispeten üzerine düşeni yapmıştır. Bunun yanında e, Ballast Water Treatment regülasyonu iki bin on yedi yürürlüğe girmiş ve e, yeni inşa edilen gemiler ve e, belli periyotlarda bakımları gereken e, gemiler e, Ballast Water Treatment sistemini kullanmak e, durumundadır. E, bu da yine denizcilik sektörünün e, okyanuslara ve denizlere olan sorumluluklarını e, nispeten olsa da yerine getirdiğini göstermektedir. Oysa karasal fabrika, işletmeler ve e, kurumlarda biz e, benzer uygulamalar göremiyoruz. Tüm dünya ülkelerinin kabul ettiği ve uyguladığı benzer regülasyonlar maalesef yok. Deniz ticaret sektörü bu anlamda üzerine düşen sorumluluğu yerine getirmiştir. Suyun ve okyanusların kıymetini maalesef önümüzdeki yıllarda daha da ciddi bedeller belki de ödeyerek e, anlayacağız. Umarız bu bedeller yüksek olmaz. Bir an evvel gereken tedbirler e, alınır. Unutmayalım, karasal bir işin de tabii e, e, insanoğlunun ihtiyaçları e, gıda ürünlerimiz var biliyorsunuz. Unutmayalım, karasal gıda ürünlerimizin birçoğunda meyvesinden sebzesine, etinden tahılına e, Kimyasal ürünlerle, zirai ilaçlarla, kimyasal gübrelerle e, veya genetiği oynanmış tohumlarla tüketiyoruz. Oysa denizlerimiz bize, okyanuslarımız e, cömert yüreğini gösteriyor. Bunlar denizlerimizde böyle bir e, koruduğumuz sürece böyle bir e, handikap yaşamıyoruz. Sonuç olarak görüldüğü üzere okyanuslar ve denizlerimizin önemi hem besin zincirine katkı anlamında hem de atmosferin ihtiyacı olan oksijen üretimine katkısı e, anlamında büyük önem taşımaktadır. Bizler tüm faaliyetlerini, politikalarımızı bu önem üzerine inşa etmeliyiz. Ülkemizin üç tarafı denizlerle çevrili olmasına rağmen e, bizler maalesef dört bir yandan denizlere sırtımızı dönmüş durumdayız. Toplum olarak denize uzak bir kültürümüz, bir sosyal hayatımız, hatta yaşantımız var. Denizi ve okyanusları topluma daha iyi anlatıp bilgilendirmeli ve sevdirmeliyiz. Denizcilik sektörüne yapılacak her yatırım ülkemizin kalkınmasına, gelişmesine, hatta işsizliğe bile katkı sağlayacaktır. Ufak ülkelerin görüyorsunuz hem teknoloji anlamında hem de gemi adamı ihracatında ülkelerine katkıları sağlamak, sağlanmıştır. Gemi adamlarımızın da okyanus bilimlerine, e, e, okyanus bilimlerini de ihraç eden bir ülke olarak e, ülkeye ve uluslararası denizcilik camiasına da katkılarımız olacağını düşünüyorum. Bu sebeple de TÜDAV ve benzeri kurumların çalışmalarını da gerçekten canı gönülden kutluyor ve destekliyorum. Ben bu şekilde son e, konuşmama son veriyorum. Tekrar bu organizasyon için e, bütün e, katkısı olan, emeği geçen herkesi canı gönülden destekliyor ve teşekkürlerimi sunuyorum.